Çocuklar merhabalar. Bu dersimde sizlerle uzunluk ölçülerini işleyeceğim. Şimdi hemen başlayalım. Uzunluk ölçüsü temel birimi nedir çocuklar? Metredir. Metre. Ya metre deyince öğretmenim benim aklıma bu geliyor. Evet çocuklar, bu bir metre ölçü birimi, e, metre ölçü malzemesi. Nedir çocuklar? Bu şerit metreyi daha çok işte günlük hayatta biz e, büyük nesneleri, büyük varlıkları ölçerken kullanabiliyoruz. Çekiyorum, bırakıyorum. Nasıl? Pratik değil mi? Pratik olduğu için çocuklar kullanım alanı, kullanım alanı çok geniş. Peki öğretmenim bunun dışında, bunun dışında esnek varlıkları, esnek varlıkları örneğin kıyafetlerimiz, kıyafetlerimizi kimler dikiyor? Terziler. Terzilerin kullandığı bir e, ölçü malzemesi var mı? Evet var. Çocuklar mezura, bu da bir metre. Evet, bu da bir metre çocuklar. Ne yapıyor? Kıvrımlı olan kısımları, örneğin şu kalemlik bir e, insan olursa şöyle, insanın belinin ölçüsünü ne yapıyor? Kıvırarak etrafından dönerek alabiliyor. Bu yüzden çocuklar terziler bu tür ölçü malzemelerini kullanıyorlar. Peki öğretmenim tek ölçü birimi metre midir? E, hayır, inç de var. İnç dediğimiz şey çocuklar yabancı ülkelerde kullanılıyor. Fakat bizim ülkemizde bizim ülkemizde metre ölçü birimi olarak kabul edilmiş durumda. Peki öğretmenim biz tüm uzunlukları metre, mi, metre ile mi ölçüyoruz? Hayır çocuklar. Biz büyük ölçümleri metre ile ölçerken küçük ölçümleri santimetre ile ölçüyoruz. Nedir santimetre çocuklar? Metrenin yüzde biri. Metrenin yüzde biri. Hemen neyle e, ölçtüğümüze bakalım. Çocuklar biz küçük ölçümleri cetvel dediğimiz, cetvel dediğimiz e, örneğin benim elimdeki otuz santimetrelik bir cetvel, otuz santimetrelik bir cetvel ile ölçebiliyorum. Hemen şöyle bir e, açı ölçer var elimde. Açı ölçer nedir? Çocuklar on santimetre, on santimetrelik bir e, ölçüme sahip. Devam ediyorum. Peki ne dedim? yüz metrenin, özür diliyorum, bir metrenin yüzde biri bir santimetredir. Bu ne demek olur? E, yüz santimetre, yüz santimetre bir metredir. Yani bir metrenin içinde yüz santimetre bulunur. Peki, peki. Biz şimdi metrenin baş harfini almışız. Metrenin, metrenin baş harfini almışız. Biz bunu M ile gösteriyoruz. Peki öğretmenim biz santimetreyi ne ile gösteriyoruz? Santimetreyi çocuklar İngilizce'de hatırlayın. Biz İngilizce'de C'yi S sesi olarak çıkardığımız için çocuklar santimetreyi, santimetreyi ne yapıyoruz? C M olarak okuyoruz. Evet. Bu yüzden biz C M ifadesini santimetre olarak kabul ediyoruz. Devam edelim. Bu durumda bizim sonucumuz ne oldu? bir metre eşittir yüz santimetre eder dedik. Peki, peki biz ne yapacağız? Bunu kesinlikle ve kesinlikle unutmayacağız. Neden? Çünkü ileride sorularda karşımıza çıkacak. Devam edelim. Metreden kısa olan uzunlukları santimetre ile ölçeriz. Evet, az önce anlattığım gibi cetveli aldım, ölçüm yaptım. Metrenin sembolü M, santimetrenin sembolü ise C M'dir. Tekrar söylemiş bulunduk. Peki ben bir kalemin boyunu metre ile ölçebilir miyim? Evet, ölçebilirim. Fakat bunu yanımda taşımama gerek yok. Ben bunu evet hemen getireyim kalemimi. Şöyle koydum. Evet, metreyle getirdim. Ölçtüm. Hmm. Ama öğretmenim ben bunu yanımda taşıyamam. Bu çok ağır bir şey. Hemen bırakıyorum. Ne yapıyorum? Cetvelimi alıyorum. Kalemimi koydum. Cetvelimi koydum. Bakın cetveli ben kalemin başlangıç noktasına sıfır denk gelecek şekilde koyuyorum. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Oradan görüverin. Hop. Şöyle. Şimdi çocuklar ne oldu? Ben sıfır santimetreyi kalemin başına getiriverdim. Peki hemen ölçüm yaptım. Baktım on dört santimetrenin üzerine bir ölçüm çıktı. Peki öğretmenim ben ağacın boyunu neyle ölçerim? Ağacın boyunu çocuklar hiç cetvelle ölçebilir miyiz? Üst üste bir sürü cetvel koymamız gerekir. En kolay yol metre ile ölçmektir. O halde ben ne yapacağım? Ağacın boyunu metre ile ölçeceğim. Devam ediyorum. Öğretmenimin boyu. Ya benim boyum öğretmenimin boyundan kısa. Nasıl ölçeceğim diye panik yapmaya gerek yok. Duvara yapıştırırsın kocaman bir mezurayı. Mezura bu oluyor bu arada. Mezurayı ne yaptık? Götürdük duvara yapıştırdık. Ama zemini sıfır santimetreye denk gelecek şekilde yapıştırdık. Öğretmenimizin boyunu ölçtük. Peki öğretmenimizin boyunu ifade ederken santimetre mi diyeceğiz? Evet, santimetre diyebiliriz. Fakat metre ile ölçmek daha mantıklıdır. Devam edelim. Salatalığın boyu. Salatalığın boyunu ben neyle ölçerim? Cetvelle mi, metreyle mi? Cetvelle ölçerim. O zaman santimetre yazacağım. Zürafanın boyu. Çocuklar zürafanın boyu bazen iki, bazen üç katlı bir binanın boyuna eşdeğer olabiliyor. O halde zürafanın boyunu ben neyle ölçerim? Metreyle daha kolay ölçerim. Devam ediyorum. Kapının yüksekliği. Kapının yüksekliği. Peki çocuklar kapının yüksekliğini ben neyle ölçerim? Kapının yüksekliğini ben metre ile ölçerim. Öğretmenim ben kapının boyunu metre ile ölçerim. Devam ediyorum. Sıranızın eni. En demek kısa kenar demek. Sıranızın kısa kenarını neyle ölçersiniz? Cetvel ile. O halde ben buraya santimetre yazabilirim. Kitabınızın boyu. Ha, peki. Kitabımızın boyunu biz neyle ölçeriz çocuklar? Bakın boy denen uzun kenardır. Kitabımızın boyunu ben ne yaparsam yapayım Metreyle ölçemem. O halde ne yazacağım? Santimetre. Yani cetvelle ölçeceğim için santimetre. Bayrak direğinin boyu. Bayrak direğinin boyunu ben cetvelle ölçebilir miyim? Hayır. Metreyle ölçebilirim. O halde ben buraya metre olarak yazıyorum. Devam ediyorum. Kalemliğimizin boyu. Kalemliğimizin boyu kısa bir şey. O halde ben elimdeki en küçük cetvelle bile ölçebilirim. O halde ben buraya santimetre yazacağım. Devam ediyorum. Oyuncak arabanın boyu. Oyuncak arabanın boyunu ben neyle ölçerim? Hemen şuradan bir tane oyuncak araba çekelim. Hop. Şöyle bir tane sarı bir araba çektik. Getirdik. Çocuklar, oyuncak arabayı ben metreyle ölçmeme gerek yok. Yanımda cetvelim var. Cetvelimi şöyle boyunu santimetresini sıfıra denk gelecek şekilde koyuyorum. Başlangıç noktasını. Bir de bakıyorum ki on iki santimetre ölçüm yapmışım. Hiç metreye gerek kaldı mı? Hayır. O halde ne diyeceğim? Santimetre ile ifade edebilirim. Yazı tahtasının eni. Çocuklar, yazı tahtaları gayet büyük tahtalar değil mi? Duvarda asılı durur sınıfımızda. O halde biz bunu neyle ölçeriz? Metre ile ölçeriz çocuklar. Metre ile ölçeriz. Evet, hemen şöyle diğer sayfamıza geçelim. Ya da arabamız şöyle kalsın. Burada sarı, sarı renkler çok oldu ya. Şöyle dursun. Evet. Hemen bu sayfaya geçiyoruz. Aldık, kenara attık. Aman Allah'ım, halatlar geldi. Ne yapıyor? Bakın bize halatları vermiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı numaralı halatlar. Önce ne yapacağız? Tahminlerimizi yazacağız. Tahminden sonra gerçek sonucu ölçeceğiz. Evet. Şimdi şöyle biraz yaklaştırayım. Siz de net şekilde görün. Evet. Netleştirelim biraz. Evet. Bu şekilde yaptık. Şimdi şöyle cetvelimizi de alalım. Çocuklar, ne yapacağız? Bunları ölçeceğiz. Evet. Şimdi aldık cetvelimizi elimize. Evet. Başlıyoruz. Şimdi ben bunu şöyle bir göz kararı bir tahminde bulunacağım. Bence bu biraz şöyle on on iki santimetre falan. Ben on iki santimetre yazacağım. on iki santimetre. Hemen ölçümü yaptım. Hemen ne yapıyorum? Cetvelimi alıyorum. Cetvelimin şöyle santimetre kısmını ölçüm şekline getirecek şekilde buraya sıfırlıyorum. Bakın benim halatımın şurası sıfır. O zaman ben sıfırı getireceğim, buraya koyacağım. Ha, ne oldu çocuklar? Benim cetvelimin ölçümü on dört buçuk santimetre. Şöyle biraz bu tarafa kaymış. on beş. Evet. Tam olarak on beş santimetre. Benim gerçek ölçümüm neymiş? on beş santimetreymiş çocuklar. Ben ne yaptım? Tahminimi yazdım. Alta da şöyle tahminimi yazdım. Alta da getirdim. Gerçek ölçümümü yazdım. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Hemen geldim. Şöyle başlangıç çizgilerini çizeyim. Sıfır noktası diye. Şöyle şu mezurayı bir kenara alalım.
Şöyle getirdim. Aa, ölçmeden önce tahminimi yapacağım. Şimdi burası on beş santim çıkmıştı. Burası on beş santimetre ise o zaman burası da yirmi santimetre falandır. Ben yirmi santimetre diye tahmin ediyorum. yirmi santimetre diye yazdım. Bakalım gerçek ölçümümüz ne çıkacak? Şöyle. Bakın sıfır noktasını getirdim. Sıfır noktasını getirdim. En başa sabitledim. Ölçüyorum. Bakıyorum ki yirmi iki santimetre. Hmm, gerçek ölçümüne yakın bir sonuç bulduk. Peki devam edelim. Şimdi kıyaslama yaparak, biz buna kıyaslama diyoruz. Kıyaslama yaparak biz ne yapacağız? Ölçümlerini tahmin edeceğiz. Şurası on beş santimetre çıkmıştı. Üstteki bir numaralı yer. Şimdi burası on beş santimetre ise arada bir boşluk var. Ben on santimetre diye tahmin ediyorum. on santimetre. Peki bir de gerçek ölçümümüze bakalım. Şöyle şurayı sıfırladık. Getirip buraya. Şöyle bir getiriyorum. Oo, tam tahmin etmişim çocuklar. Gördüğünüz gibi on santimetre olarak tutturduk tahminimizi. Evet. Devam ediyoruz. Şurada bir başlangıç çizgisi koyduk. Peki bizim, bizim ölçümümüz nedir? Şimdi şu yukarıdakini biz, yukarıdakini biz yirmi santimetre olarak ölçmüştük. Burayı da on beş santimetre olarak ölçmüştük. Şimdi üstteki şurası on beş santimetre, burası yirmi santimetre olarak ölçmüştük. Burası kaç santimetre olabilir? Ben on sekiz diye tahmin ediyorum. on sekiz. Evet, on sekiz santimetre. Hemen getiriyorum cetvelimi, sıfır noktasına koyuyorum. Ve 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 çocuklar. Oo, çok güzel. on sekiz santimetreye yakın bir ölçüm çıkıyor. Çok güzel. on yedi buçuk santimetre demiş ama biz yine on sekiz santimetre diyelim. Evet. Ne yaptı? dörtte iki. dört tanesini, iki tanesini birebir tutturdum. Peki şöyle cetvel kullanmadan şöyle bir kenara alalım. Şimdi ne yapmıştık? Biz üç numarayı kaç santimetre ölçmüşüz? on santimetre. Hmm, burası on santimetre ise şurası kaç santimetredir? Şöyle şu başlangıç çizgisini de çekelim. Ne olacak? Başlangıç çizgisini çektik. Burası tahminimce yedi santimetredir. yedi santimetre diye tahmin ediyorum. Bakalım gerçek ölçümü ne çıkacak? Şöyle getirdim. Oo, inanmayacaksınız çocuklar. Tam yedi santimetre çıktı. Yine ne oldu? beşte üç mü yaptık? Oley. Sanki e, penaltıları kullanıyoruz değil mi? Evet. beşte üç. Ama burada altı tane atma hakkımız var. Şimdi şöyle şurası başlangıç çizgisi. Hmm, biz burayı yirmi iki santim ölçmüştük ya. yirmi iki santim. Yani burası da bir santim kısa olsun. Tahminim yirmi bir santim. yirmi bir santimetre. Peki hemen ölçelim. Hemen ölçelim. Şöyle geldik. Ah, bu defa tutturamadım. Bu defa tutturamadım çocuklar. Ne oldu? on dokuz santimetre çıktı. on dokuz santimetre. Peki biz ne yapacağız çocuklar? Artık defterimize, defterimize bir çizgi çekeceğiz. Bu çizgiden sonra ölçümümüzü yapacağız. O çizgi kaç santimetre diye.
Bu dersi için anlatacaklarım şimdilik bu kadar çocuklar. Diğer dersin hemen şöyle şuraya ekleyeceğim. Bu konu hakkında anlamadığınız her şeyi hemen şöyle aşağıya doğru yazıyorsunuz. Ee, ve ve kesinlikle ve kesinlikle like atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Abone oluyorsunuz. Abone olduktan sonra hemen orada bir tane zil var. Şöyle, şöyle hemen şöyle çizeyim. Hop. Şöyle bir zil. Çocuklar o zili mutlaka tıklayın, tamam mı? Çünkü ben her video yüklediğimde haberdar olun. Hemen videolarımızı izlemiş olursunuz bu şekilde. Kendinize çok dikkat edin. Seviyorum sizi. Görüşmek üzere.